Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumda ay ortası zammı ile beraber Peugeot modelleri. Peugeot'un ay başında insaflı davrandığını söylemiştik. Özellikle zam oranı düşük kalmıştı. Kimi modelde hiç zam yapmazken kimi modelde 10.000 lira seviyesinde zamlar görmüştük ama şimdi farkını ortaya koydu. Başlangıç seviyesi olan 1.2 PureTech 100 beygir 6 ileri manuel şanzıman 552.000 lira seviyesinden 663.500 liraya çıkıp 110.000 lira zam gördü. Otomatik şanzımandaki en ucuz versiyon olan Active EAT 8 ise 714.000 lira seviyesine geldi. Bu araçta geçtiğimiz ay hafif zam gören ürünlerden bir tanesiydi. Onu da geçtiğimiz ay 660 bin lira seviyesinde alabiliyordunuz. Yani ürün bazında yine farklı farklı zamlar karşımıza çıkıyor ama ciddi oranda bir zam var. 60 bin lirayla 110 bin lira arasında 2008'in fiyatları da artık iyice yukarı doğru uçmuş durumda. Peki donanımlı versiyonların fiyatlarını merak ederseniz onlara da şöyle bir bakalım. Dolu dolu benzinli GT modelini aldığınızda 1.2 PureTech 130 beygir EAT 8 artık 883 bin liralık rakamla karşınıza çıkacak. Dizel motorla beraber yine aynı donanımı alırsanız da 932 bin lira ödemeniz gerekecek. Evet, yanlış duymadınız, 932 bin lira. Sadece fiyat listesinde göze çarpan bir detay artık dizelin boşuyla benzinin boşunun aynı fiyata geliyor olması. Yani dizelin de 110 beygir düz vitesini 663 bin liraya alıyorsunuz. Liste arasında sadece diğerlerine göre cazip kalan bu model olmuş ve zam oranı da diğerlerinden daha düşük gözüküyor. Yine otomatik şanzıman tarafında da aktif paket diğerlerine göre daha cazip kalmış gibi gözüküyor ama bu fiyatların neresinde cazip denilebilir bilmiyorum. B segmenti bir SUV dolu hali dizel 932 bin lira, 1 milyon hedefine çok az kalmış durumda. Evet, Peugeot insaflı davranmıştı demiştik. Kendisini ay ortasına saklamış, çok çok ciddi zamlarla karşımıza çıktı. Evet, firmaların diğerlerinde de benzer hareketleri göreceğiz. Zamlı listeler yine paylaşıldıkça size aktarmaya devam edeceğim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.